Şimdi sıra geldi Çin'deki teknolojik gelişmelere. Ancak bu seferki gelişme Çin'de değil, Türkiye'de. Çin'in ticari uçak üreticisi Comac ile havacılıkta veri analitiği ve uçuş operasyonu alanında hizmet veren K bir Havacılık arasında bir işbirliği gerçekleşti. Türkiye'de imzalanan anlaşma törenine Comac C E O'su Li Ling, K bir Havacılık C E O'su ve kurucusu Mehmet Keyvan ve Çin Halk Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosu Wei Xiaodong katıldı.
Türkiye, Çin'e havacılık hizmeti ihracatına başladı. Havacılık veri tabanları kapsamında veri analitiği ve uçuş operasyonları alanında yenilikçi çözümler sunan Keyvan Havacılık, yeni bir uluslararası işbirliğini hayata geçirdi. Keyvan Havacılık'la Çin'in ticari uçak üreticisi Comac arasında uçak operatörlerine daha iyi müşteri hizmetleri, ürün ve dijital çözümler sunmayı amaçlayan anlaşmaya imza atıldı. Comac'le yapılan işbirliğiyle Türk-Çin havacılık ve uzay endüstrilerinde yeni projelerinde önü açılmış oldu. Çin havacılık pazarında önemli bir yere sahip olan Comac'le yapılan imza törenine Keyvan Havacılık C E O'su ve kurucusu Mehmet Keyvan ve Comac C E O'su Li Ling'in yanı sıra Çin Halk Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosu Wei Xiaodong da katıldı. Türkiye'de ilk ve tek, dünyada ise dördüncü onaylı havacılık veri tabanı hizmeti sunduklarını belirten Keyvan Havacılık C E O'su Mehmet Keyvan, anlaşmayla küresel pazarda büyümeye devam edeceklerini söyledi.
Bu anlaşma kapsamında Türkiye'den Çin'e özel sektörde, havacılık sektöründe özellikle danışman, danışmanlık, e, yazılım e, ve data veri desteği olacak ve e, beraber bir işbirliğinde Çin pazarına ve Asya pazarına girmek planlıyoruz.
Anlaşmayla Türk havacılık endüstrisinin uluslararası alanda rekabet gücünü artıracağı gibi istihdam alanında da yeni fırsatlar doğurması bekleniyor.